Evet arkadaşlar, videomuzu çekmeden önce sizlere her şeyden önce sağlıklı, güzel günler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün tekniğimiz kaya tekniğimiz. Kaya tekniğinde kaya, dağ tekniği de olaraktan da isimleri var. Çünkü her yerde farklı farklı, her yörede farklı teknikler olarak da anıldığı için ben size kaya tekniği diyorum. Üçgenlerimizi yapacağız, dağlarımızı yapacağız. Şimdi size küçük bir şeyle başlayalım. Kayamızla başlayalım. Önceden hazırlamış olduğumuz zürafalarımızın üzerine, ilk zürafamızın üzerine düğümümüzü atıyoruz. Evet arkadaşlar, attığımız bu zürafadan yandaki zürafaya aynı zürafa çalışmış olduğumuz gibi. Evet, şimdi yana geçiyoruz. Sonra bir dahaki yana geçiyoruz. 3 tane, 5 tane yapalım hadi bunu. Yani daha düzgün görmek için. Evet. 5 tane yaptık. Biz beşliden döneceğimiz için son yaptığımız zürafamızın içine tekli ipimiz iğnemizin üzerinde, bu iğnemiz ve burayı sıfırlıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde sıfırlayaraktan düğümümüzü sıkıyoruz ve kumaşımızı elimizde döndürüyoruz. Şimdi tekrar geriye gidiyoruz. Altta 5 zürafamız vardı. Şimdi 4 tane zürafamız olacak. Yani 4 tane gözeneğimiz olacak orada. Pardon. Evet. Bazen evet kayıtta böyle <laughs> aksaklıklar olabiliyor. Biraz yavaş çekiyorum zaten sizlerin de daha iyi takip etmemiz açısından. Son zürafamızın içerisine tekrar geri dönerekten tekli ipimiz üzerinde, diğerimiz altında ve döndürüyorum. Tekrar şimdi 3 tane zürafa yapacağız.
Son zürafamızın içine giriyoruz. Düğümümüzü ne kadar sıkarsak bu dağlarımız da o kadar sivri ve dik duracaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi en son girdiğimiz ve evet, şimdi ben size döndürerekten bir tane kaldığı için bu şekilde bırakıyoruz. Ve buradan düğümümüzü kesiyoruz. Küçük minik dağlarımız. Size bir tane de büyüğünü başlayalım. Evet. Altılı veya yedili yapalım bunu da. Bunları genelde havlularımızın aralarında, havlulara yaptığımız çiçeklerimizin arasında, küçük işlerimizin aralarında, yazmaların arasında, ondan sonrasında, daha sonra biz bunları çok büyüteceğiz. Ben size file işini gösterdiğim zamanlarda bu dağlardan, filelerden bizler faydalanacağız arkadaşlar. Evet, 2, 4, 6, 7. Şimdi dönüyoruz. Yani namaz örtülerinde genelde 15'li, 13'lü yaparaktan namaz örtüsünün oyalarının arasında kullanabiliriz arkadaşlar bunu. Ben sizi görün diye kumaşımı çeviriyorum. Tabii ki ileride öğrendiğinizde yani tek yönden de hepsini yapabilirsiniz. Bu sizin artık daha sonrasında, ama tek yönden gidersek inanın dağlarımız daha düzgün ve muntazam olacaktır. Evet. Bu şekilde. Son zürafamızın içine giriyoruz. Sıfırdan döndürerekten. Evet, biraz bu şekilde siz ilk öğrendiğinizde ikili, üçlü, sonrasında beşli, sonrasında 6, 7, 15'e kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında böyle büyük yaptığımızda aralarında işleme, oyulgama tekniğini göstererekten file işinde işlemeyi göstereceğim size.
Size onlarda köşeler nasıl dönülüyor, nasıl yapılıyor onları anlatacağım. Zamanla peyderpey bir sürü teknikler sizlerle olacak. Bunu da kanalıma abone olaraktan, sizler beni takip ederekten videolarıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Size hazır bir şekilde halk eğitimde görülen dersleri canlı olaraktan YouTube'da, Instagram'da beni takip ederekten görebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde son 3 düğümdeyiz. Göreceksiniz şimdi bittiğinde. Son düğümümüzün içine giriyoruz. Çevirterekten evet. Bu şekilde son düğümümüzü burada atabilirim. Evet arkadaşlar, ipliğimizi yukarıda kesiyoruz ve bitiriyoruz. Evet, burada göreceksiniz. Birisi beşli, bir tanesi de yedili bir dağımız. Biz bunları 15'li, 10'lu istediğimiz büyüklükte yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan şu ipimizi temizleyelim. Sanki orada hata gibi gözükmesin. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Size de kolay gelsin diliyorum çalışmalarınızda.